Sahne 1. Uruk'un Görkemi. Gün, Sümer'in parlak güneşi altında yükselirken, Uruk şehri tüm ihtişamıyla parlamaktadır. Şehrin merkezindeki büyük zigurat, gökyüzüne meydan okurcasına yükselir. Pazar yerinde tüccarlar, egzotik mallarını satarken, sokaklar hayat doludur. Enmerkar, bu muhteşem şehri daha da güçlü kılma arzusuyla doludur. Sahne 2. Aratta'nın zenginlikleri. Aratta, dağların arasına gizlenmiş, zengin maden yatakları ve değerli taşlarıyla ünlü bir şehirdir. Bu zenginlikler, Aratta'yı diğer şehirler için çekici kılarken, Uruk için de bir hedef haline getirir. Enmerkar, Aratta'nın bu zenginliklerine göz dikmiştir ve bu zenginlikler, Uruk'un gücünü daha da arttıracaktır. Ancak, Aratta'nın hükümdarı bu zenginlikleri kolay kolay teslim etmeyecektir. Sahne 3. Diplomasi denemeleri. Enmerkar, önce barışçıl bir yol izleyerek Aratta'ya elçiler gönderir. Elçiler, barış teklifleri ve müttefiklik önerileriyle Aratta'ya varır. Ancak, Aratta'nın hükümdarı bu teklifleri reddeder ve savaşı kaçınılmaz hale getirir. Enmerkar, artık diplomasi yerine askeri gücünü kullanmak zorundadır. Sahne 4. Savaş hazırlıkları. Uruk'un sokaklarında hummalı bir hazırlık başlar, askerler silahlarını kuşanır. Zırhlar parlatılır, savaş arabaları hazırlanır, ordular topluca dua eder. Enmerkar, ordusunu büyük bir disiplin ve kararlılıkla yönetir. Savaş, sadece bir çatışma değil, aynı zamanda bir inanç ve kader meselesidir. Sahne 5. İlk çarpışma. Uruk ve Aratta orduları, geniş bir savaş alanında karşı karşıya gelir. Kalkanlar çarpışır, kılıçlar şakırtılarla havada dans eder, oklar gökyüzünü karartır. Enmerkar, savaşın en ön saflarında, askerlerine cesaret ve moral verir. Bu ilk çarpışma, her iki taraf için de büyük kayıplarla sonuçlanır. Sahne 6. Enmerkar'ın stratejisi. Enmerkar, savaşın seyrini değiştirecek dahice bir plan yapar. Gece boyunca süren gizli hazırlıklarla, düşmanın zayıf noktasını hedef alır. Savaşın sabahında, Uruk ordusu beklenmedik bir manevra ile Aratta'ya saldırır. Bu strateji, Aratta'nın savunmasını kırar ve zaferi Uruk'u yaklaştırır. Sahne 7. Aratta'nın direnişi. Aratta'nın ordusu, yenilgiye rağmen kahramanca direnmeye devam eder. Her köşe başında, her sur dibinde amansız çatışmalar yaşanır. Ancak, Enmerkar'ın kararlılığı ve askerlerinin azmi, Aratta'nın direncini kırar. Aratta'nın hükümdarı, sonunda teslim olmayı kabul eder. Sahne 8. Zafer ve dönüş. Enmerkar, büyük bir zaferle Uruk'a döner, şehir halkı onu coşkuyla karşılar. Aratta'nın zenginlikleri, zaferin bir nişanesi olarak Uruk'a taşınır. Bu zafer, Enmerkar'ın adını efsanevi hükümdarlar arasına yazdırır. Uruk, artık Mezopotamya'nın en güçlü ve en görkemli şehri olarak parlamaktadır.
Sahne 9, Aratta'nın yıkımı. Savaşın ardından, Aratta'nın ihtişamlı yapıları yıkılmış, zenginlikleri yağmalanmıştır. Şehir, Enmerkar'ın zaferiyle yerle bir olmuş, halkı esir alınmıştır. Ancak, Aratta'nın hikayesi, Mezopotamya'nın kadim topraklarında yankılanmaya devam eder. Bu savaş, tarihin derinliklerinde unutulmaz bir iz bırakmıştır. Sahne 10, Enmerkar'ın mirası. Enmerkar'ın zaferi, sadece bir askeri başarı değil, aynı zamanda bir kültürel zaferdir. Uruk'un gücü ve ihtişamı, Mezopotamya'nın dört bir yanında efsaneleşir. Enmerkar'ın hikayesi, nesiller boyu anlatılacak bir efsane olarak kalır. Bu büyük hükümdarın mirası, Sümer medeniyetinin altın çağını simgeler.